Abicim şu anki ekonomik gidişatı nasıl değerlendiriyorsun?
Abi herkes gibi ben de kötü değerlendiriyorum. En basit bir örnek vereyim sana. Zeytinburnu'nda en çok tür olarak tekstilci daha fazladır. Şu an tekstilciler yavaş yavaş dükkan kapatmaya başladı. Giyimde de en iyi, yani işin ekmeğini yiyen kişi pijamacıdır. Pijamacılar 3,5 aydır iş yapamıyor. Tramvay yolunun üzerindeki o lüks olan giyimciler Ocak ayında 5000 Euro'dan kiraya anlaşırken şu an çıkmak istedikleri için mal sahibi de çıkarmak istemediği için 2500 Euro'ya kadar fiyat çekti. Sence nasıl olacak?
Ama Recep Tayyip Erdoğan enflasyonu da şu an biliyorsun çift haneli açıklıyor. Sence bu ekonomi şu an çift haneli mi?
Vallahi abi istiyorsa çift haneli olsun, istiyorsa <laughs> üç haneli olsun, yine değişen bir şey. Yine durum kötü kötü kötü. Temmuz ayı enflasyonu açıklandı. TÜİK %9,89 diyor. Böyle bir şey mi var ya? Hiçbir zaman ben bu şekilde olmadı. Ben mesela 25 yaşındayım. Tamam belki biz daha fazla bilmeyiz. Belki sizin kadar görmedik ama en azından araştırıp okuyoruz. Neyin ne olduğunu bilmeye çalışıyoruz. Hani sistem kötü. Yani adam 12 bin lira maaş alıyor. Ya ben diyor ev kiramı diyor zor geçiriyorum diyor. Akşamları ek iş yapıyor. Yazık günah, Allah yardımcısı olsun bütün millet.
Ama Recep Tayyip Erdoğan diyor ki mesela ülkede işsizlik diye bir şey yok diyor.
Vallahi abi görüyorsun ya, abi herkes boş boş geziyor şu an. İşsizlik yoksa milletin şu an arıl arıl çalışması lazımdı. Yani ben katılmıyorum.
Abi son olarak sana şunu söyleyeyim. Recep Tayyip Erdoğan diyor ki halka seslenerek tasarruf edin diyor. Bu cümle hakkında ne düşünüyorsun?
Tasarruf etmek için elinde belirli bir şeylerin olması lazım ki tasarruf edesin. Yani biz tasarruf etmeye geçtim. Yani midemizin tasarrufunu zaten zar zor yapıyoruz. Bir de kalkıp da evin <laughs> tasarrufunu nasıl yapacağız abi yani? Mümkün değil o. Evde 4 kişi yaşadığını düşün. Çekirdek aile düşün. Birisi ayakkabı isteyecek, birisi bilmem ne isteyecek. Bunlar temel ihtiyaçlar. Bunları sağlayamıyorsan kalkıp da neyin tasarrufunu yapacaksın? Herkes gibi hayır değilim. Yani ortam kötü. Allah herkesin yardımcısı olsun.
Şimdi Almanya'dan geldiğini söyledin.
Evet.
Türkiye'nin ekonomisiyle Almanya ekonomisini bir karıştırabilir misin?
Abi vallahi Allah kolaylık versin. Yani burada yaşayanları için. Burada alım gücü o kadar zor ki. Yani ben 3 hafta oldu geleli. Yani ben bile gara gara düşünüyorsam Almanya'dan geldiğim halde burada millete Allah güç kuvvet versin yani.
Ama
Çünkü Almanya'da alım gücü var. Burada alım gücü çok zor abi. Mesela tamam orada da çalışıyorsun. Sabah biz mesela ben 5'te kalkıyorum, 6'da işbaşı yapıyorum 2'ye kadar. 8 saat çalışıyoruz, eve geliyorsun gene günlüğünü geçiriyor. Burada abi 10 saat 12 saat çalışanların aldığı asgari ücretle bir evin adam nasıl geçinir ben gara gara düşünüyorum yani.
sosyal hak bazına hangi ülke daha iyi sence?
Ya burası bak Türkiye olarak şey olarak yaşanacak yer. Cennet, havasından, suyundan, denizinden. Ama Almanya'da mesela saat 7'den sonra hayat sıfır abi. Herkes kendi evine çekiliyor. Sosyal faaliyet sıfır Almanya'da. Ama şey olarak Türkiye tabii kendi havasına suyundan daha iyi olarak.
Cumhur İttifaklara göre diyor ki Almanya'dakiler şu an diyor köpek maması yiyor, şişe toplayıp şişe satıyorlar, sokaklarda yatıyorlar diyor.
Yok abi onlar yok, o yok, öyle bir şey yok abi.
Doğru mu?
Orada mesela bu pet şişeleri oluyor ya, su şişeleri. Onlara depozito derler burada. 25 sent depozito ödüyorsun. O, eğer bittiyse şişe geri veriyorsun, gene parasını alıyorsun yani. Tabii orada da var ayyaşları, onları toplayan sokakta ama onlar mesela benim bir tanıdıklık var. Adam topluyor topluyor, hatta evini geçindiriyor. İzine gelen var, altını bilen alan var. Yani her çeşit insan var yani.
Yani ekonomik anlamda Almanya daha iyi diyorsun.
Yok Almanya bakıyor. Hayatta Almanya'da aç kalmazsın abi. Aç kalmazsın.
Aç kalmazsın değil mi?
Aç kalmazsın. Yani her şeyden.
Ama Recep Tayyip Erdoğan'ın da şöyle bir açıklaması var. Diyor ki Almanya bizi kıskanıyor diyor mesela.
Abi ben saygı duyuyorum. Bir şey demiyorum. Dediğim gibi herkes görüyor yani neyin olduğunu. Herkese Saygım sonsuz ama
Almanya'da yaşayan bir vatandaş olarak Türk halkını kıskanıyor musun?
yok abi, neyini kıskanıyor? Ha şey olarak havasını suyunu tamam evet şey olarak denizi, insanlığı, sıcakkanlı ama öyle ekonomik anlamda hiç kimse Almanya'dan birebir olamaz abi.
Şimdi Türkiye'nin ekonomik anlamdaki sıkıntıları var. Bir genç olarak bu durumdan memnun musun?
Nesinden memnun olacağım abi? Aylık 11.000 TL sen İstanbul'da ne alabiliyorsun? Sen onu bana söyle.
Onu Recep Tayyip Erdoğan'a söyleyeceğim, bana değil.
Yok abi, ben kimseye söylemiyorum. Digo mahvolan biz olmuşuz. <laughs> Mepeye girdiye görüşürüz abim.
Abi bir genç olarak Türkiye'den bir umudun var mı bari?
Vallahi abi Türkiye'den bir ümidim. Böyle aklımı döndürüyorum döndürüyorum. Hiçbir umut beklemiyorum.
Kürt vatandaşısın anladığım kadarıyla.
Evet, Mardinliyim.
Mardinlisin belli zaten konuşmandan. Ben de doğuluyum mesela.
Eyvallah.
Mesela bu Kürtlere tanınmayan hak niye Suriyeli Afganlara tanındı mesela?
Vallahi abi ben de onu bilmiyorum. Onu da onlara söyleyin. Onu da onlara söyleyin. Demek ki Suriyeliler, Pakistanlılar bizden daha değerli. Bizim dedelerimiz Çanakkale'de birlikte savaştı ama adamlar şu an bizden daha değerli. Gerçekten şaşırıyorum ben de.
Mesela diyor Recep Tayyip Erdoğan'ın bir açıklaması var. Diyor ki Kürt bakan var diyor. Kürt milletvekili var ama diyor mesela var diyor. Kendi ağzıyla söylüyor ama Kürtlere bir tane yatırım yapan ne bakan var ne milletvekili var. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Abi bu konu hakkında hiçbir şey düşünemiyorum. Kimse bizim hesabımızı zaten yapmıyor ki. Kimse Kürtlerin hesabını yapmıyor. Kimse kimse. Tamam şu an Kürt bakanı vardır, millet hepsini bu sezon böyle yaptı. Onlar da laf olmasın diye yeni yaptı. Kimse bizim hesabımızı yapmıyor. Vallahi git bak Suriyeli hesabını yapıyor, bizimkimizi yapmıyorlar.
Yani Suriye vatandaşı mı olmak daha iyi, Kürt vatandaşı olmak mı daha iyi?
Vallahi abi ben bir Kürt vatandaşı olduğum için gururluyum. Ben niye Suriye vatandaşı olayım? Ama ben sana diyorum ki onlar imkan olarak onlar bizden daha değerli olmuş ama biz Kürt olmaktan gurur duyuyoruz gerçekten.
İmkan olarak. Teşekkür ederim.
Rica ederim abi.
Abim gel sana soralım.
Vallahi içeri alır.
Ekonomi sor. Abi. Abi ekonomiyi soracağım.
Alır alır adam içeri alır.
Ekonomi.
Evden aldırıyor millet ya.
Abi ekonomiyi soracağız. Gel. Ekonomi nasıl?
Abi hiç sorma. Düzen bozuk derim, konuşamam.
Tamam düzen bozuk da ekonomi nasıl yani?
Ekonomik de bozuk. Her şey bozuk.
Peki abi
Dini imanını satmışlar parayla. Her şey. Kur'an'ımızı yakıyorlar.
Daha sor halka işte.
Boş.
Ne güzel konuştu.
Ya Kur'an
Daha halka sorma yani. Bak adam açıkladı. Bitti yani. Konuşamıyor millet. Konuştuğu anda evden aldırıyor adam ya.
konuşamam. Ne konuşacağım? Ya Kur'an-ı Kerim'i yakıyorlar, kimse bir şey demiyor. Her gün faiz cinayetler oluyor, kimse bir şey demiyor.
Kimliğin üstünde mi? Kimliğin üzerinde mi?
Yani mi? Ha?
He, çıkar babam din İslam diye yazıyor mu?
Abi kamerayı kapatmayalım.
He, yazmaz bakma.
Ya
Bak
Ben hacca gitmişim iki sefer.
ibadet kaldırıyordu.
Hacca bak
yeni kimliklerde yazmıyor. Yeni kimliklerde yazmıyor.
Yazmaz abicim ya. Az önce açıkladı işte.
bir dakika.
Yok. Yeni kimlikte yazmaz.
De yok.
Kimlikte yok, evet kimlikte yok.
O baş, o ayrı. Ben onu söyleyemem.
Bu hale geldik.
Abi ben sence nasıl düzelecek bu iş ya? Sence ekonomi nasıl düzelecek?
Vallahi düzelmez.
Düzelmez mi? Fransa'da yaşıyorsun.
Ben anlamam. Vallahi anlamam abi.
Fransa'nın ekonomisini dahi karşılaştırdığın zaman daha iyi diyorsun.
Türkiye'nin ekonomisi daha iyi. Bence.
Hangi anlamda abi?
Ya herkes baksana, ben Fransa'da hiç böyle bir millet görmedim daha.
Ama buradaki işsizlikten ve imkansızlıktan dolayı olmasın?
İşsizlik var mı Türkiye'de?
Şu an has safhalara varmış durumda.
Bilmiyorum vallahi ben.
Yani şimdi sen Fransa'nın para birimi 30'a katlamışken Türkiye ile eşdeğer nasıl tutuyorsun mesela abi?
Tamam da Fransa'da asgari ücret 1200 euro. Türkiye'de 10 bin, 10 bin mi 11 bin mi?
11.402.
11.402 lira.
Ama kirada 10.000 lira.
Kiralara ayar verecekler artık.
Ya kim bu? Recep Tayyip Erdoğan'ın görevi değil mi?
Ailede bir kişi çalışsa geçinemez Fransa'da da. İki kişi çalışması gerekiyor geçinmesi için.
Yok abi burada da aynısı. Burada da bir asgari ücretlinin geçinme şansı yok.
Tamam, aynı, aynı.
Ama sizin şöyle bir avantajınız yok mu? Siz Türkiye'ye girdiğiniz zaman paranız bir anda 30'a katlanıyor.
Tam kat öğrenme. Biz 11 ay çalışıyoruz onu biriktirmek için.
Ama bak abim sen Fransa'dan asgari ücretli bir kişi olarak sonuç itibariyle Türkiye'ye rahatça gidip gelirken buradaki bir emekli bir asgari ücretli gidip gelemiyor mesela.
Orası öyle doğru ama bak biz aynı dediği gibi 11 ay biriktiriyoruz o parayı. Biz arabayla geliyoruz bak, arabayla geliyoruz çünkü pahalı, uçaklar pahalı. Bir bilet 1000 euro. Ben 5 kişiyim, 5000 euro. Kaç para yapıyor? 150 bin lira yapıyor. Ben buraya gelmek için.
Abi 1000 euro mu?
1000 euro bir bilet gidiş geliş.
Abi ben daha Almanya'ya yeni aldım 250 euroydu.
Ha, hors sezon.
Ne zaman
Biz Fransa'dan.
3 ay önce aldım 250 euroydu.
Ama ne zaman
<laughs> 7.
Ağustos'ta gideceğim.
8. ayda pahalı bizim biletler.
Abi ondan yanında yok ki yani.
Evet.
Ben 250 euro.
İşte 7. 8. ay bak biz Fransa, Paris'ten geliyoruz biz.
Ben sana atarım hatta verirsin WhatsApp'ını atarım.
Ha. Fransa'da vergi çok. Bak biz
Abi burada da vergi üzerinden vergi alıyor. Diğer adı stopaj oluyor. Buna ne diyorsun?
bilemeyeceğim şimdi.
Abi Fransa'da 50 bin euro, 50 bin eurodan fazla para kazandın mı %75'ini devlet alıyor. Burada alıyor mu? Alıyor mu?
Abi burada şimdi bak kazançlarla ilgili şöyle bir şey var. Burada vergi üzerinden vergi ödüyorsun. Yani bunun karşılığı stopaj oluyor.
Ya Fransa'da da aynı.
Ama
%75'ini veriyorum Fransa'da.
%50 bin eurodan fazla para kazandın mı %75'ini devlet alıyor.
Ama onu veriyorsun ama karşılığını alıyorsun. Türkiye'de şimdi bak en basit örneği ben sana söyleyeyim.
Ne alıyorsun karşında, ne alıyorsun abi? Tamam sir.
Sosyal hak olarak Türkiye'den fazla bir ülkesin. Çocuk paranı kadar alıyor musun? Alıyorsun. Sosyal devlet senin arkanda duruyor mu? Duruyor.
Hayır, nasıl çocuk parası nasıl alıyorsun?
Ama Türkiye'de
Aylığın çok, aylığın azsa para kazanmıyorsan öyle çocuk parası alıyorsun.
tamam asgari ücret bağındaysan alıyorsun. Ben Almanya'da iki çocuk parası alıyorum mesela. Onu da sana söyleyeyim. 250 Euro'dan 500 euro. Artı çocuk...
Ya ben Fransa'dan geliyorum, ben Almanya'dan değil.
Ha, mesela sosyal devlet benim kirama yetişemediği sürece bilmem ne yapamadığı sürece destek oluyor. Mesela bu Türkiye'de böyle bir sıkıntı yok.
Tabii destek, ya Fransa'da destek var.
Peki abi sana elini vicdanına koy. Fransa'da asgari ücretli kaç ayda bir araba alabiliyor? Yemesini içmediğini düşün.
Vallahi araba almak kolay, o kadar da kolay değil ha.
Ya Fransa'da bir araba, bir Fransa'da ortalama iyi binebileceğin araba 5000 euro civarı var mıdır?
Alırsın 1000 euro var. Ya 5000 euroya sana.
Peki abi 5000 euroya iyi arabaya biniyorsun. Bu senin abicim 5000 euroya Fransa'da iyi bir arabaya binebiliyorsun.
Bak bu dur abi, bu arabacı bu. Ha, bununla olur.
Evet.
Bu da senin 4 aylık asgari ücretine baz oluyor. Doğru mu?
Evet öyle.
Bugün Türkiye'de 4 aylık asgari ücretli bisiklet alamıyor. Buna ne diyorsun?
Ya abi burada zaten Türkiye'nin şeyi o. Bir arabayla elektronik eşyalar pahalı. Gerisi ucuz.
Ama devlet ÖTV üzerinden ÖTV alıyor.
Fransa'da da mesela ben alışverişe gidiyorum, 200-300 euroluk alışveriş yapıyorum.
Vergi üzerinden vergi alıyor.
Tamam, elektronik eşyayla ben de onu diyorum. Elektronik eşyayla araba pahalı burada.
Gel abim gel gel. Gel.
Yiyecek falan hepsi ucuz.
Bir dakika, ben şunu demeye çalışıyorum abi. Şimdi sizin ülkenizde bunu bütün vatandaşlar rahatlıkla kullanabiliyorken biz niye kullanamayalım? Yani bu lüksiyet değil ki abi.
Kullanamıyor abi onu.
Bu bildiğin mini ansiklopedi abi. Bu günümüzde var olması gereken bir şey. Yani taş devrinde yaşamıyoruz. Anladın mı?
Biz sabah 5'te çıkıyoruz evden, akşam 9'da eve giriyoruz.
Ben de aynı şekilde abi. Ben 5'te toptancılık yapıyorum. Ben de aynı şekilde.
Onu yani çalışmayan alamaz ki onu. Fransa'da da alamaz.
Hayır, bak şunu demeye çalışıyorum.
Abi peki iPhone Fransa'da ne kadar?
Hayır, şunu demeye çalışıyorum.
Aynı 1000 euro.
Sen örnek veriyorum 5 ay çalışıyorsan bir şey almak için ben 5 sene çalışmak zorundayım onu alabilmek için.
Tamam ben zaten onu diyorum. Elektronik eşyayla arabalar pahalı Ama ben alışverişe çıktığım zaman ben orada 300 euroluk alışveriş yapıyorum.
Yani bu 5 sene ne oluyor? Benim gençliğimden çalıyor bu devlet. Devlet demeyeyim, hükümet diyeyim.
Mecburum. Sen burada 300 euroluk alışverişe bir sürü şey alabilirsin. Ben orada alamam ki.
Sonuç şu, sen euro kazanıyorsun, ben TL kazanıyorum.
Tamam ama asgari ücret kaç para?
Ben bak ben burada euro, bak ben burada
1000 euro dedik. Değil mi? Mesela 300 euroluk alışveriş yapıyorum yani. Asgari ücretle 300 euro.
Hayır, söz hakkı vermiyorsun ki. Ben burada euro kazanıp TL olarak yesem tamam, senin gibi rahat bir şekilde özgürce konuşabilirim. Ben TL kazanıp TL ile geçinmeye çalışıyorum. Anladın mı? Olay bu.
Ben sana bir şey demiyorum ki burada.
Olay tamam.
Yani ben sana sadece dedim.
Abi genç şunu demek istiyor. Bir askeri ücretli.
Elektronik eşyayla araba pahalı Türkiye'de.
Abi bir askeri ücretli
Sorun o.
Hayır abi, nasıl ev? Ev pahalı abi, 5 milyon ya bir ev. Ev kiraları asgari ücret abi 11.
Ev ben ne alamam orada. Ev orada 200 bin euro, 300 bin euro.
Bak ben hayır, ben Sultanbeyli'de oturuyorum. Bak ben
Bedava değil.
Sultanbeyli'de oturuyorum. Sultanbeyli İstanbul'un en verimsiz semti, en fakir semti. Doğru mu? Doğru. Asgari ücret 11.500. Doğru mu? 11.500 de değil. 4 ev kirası 10.000 lira. 10.000 lira. Benim
Bizim ev kirası kaç para?
Paris'e 100 kilometre bak, 100 kilometre diyorum. Mesela Sakarya kaç kilometre buraya?
200 kilometre falan.
Tamam, bir düşün, Sakarya'da 1000 euro kira. Orası da öyle, bazı şeyler orası da kötü yani. Öyle o kadar şey değil.
Yani ben bak mesela
her yerinde öyle abi kira ya. Benim dayım geldi, Aydın'dan geldi. Aydın'da Efeler'de oturuyor, merkezinde. Orada da kiralar 10.000 lira. Tamam abi, kolay gelsin, iyi akşamlar.
Abim şunu demek istiyor genç arkadaş. Sen 1200 1000 euroya iPhone 14 Pro Max alırken Türkiye'de adam bir askeri ücretli bir sene yemez seçmez salıyor.
abi zaten bak Avrupa'da bir oy gerisi iyi değil.
Bak aradaki farkı anlatmaya çalışıyorlar.
Bir tamam, bir elektronik eşyayla araba konusu. Öbür konulara girsek bak.
Abi bu ülkeyi ben yönetmiyorum.
Tamam bak başka CHP de gelse aynı olacak.
Abi CHP gelse farklı olur.
Olmaz. Olmaz. Siz oraya gelmek istiyorsunuz siz. Oraya getirmek istiyorsunuz.
Ama denenmemiş bir parti hakkında konuşuyoruz şu an.
Kazansaymış o zaman. Demek ki millet memnun ki ona oy verdi.
Ama bak abicim bak güzel abi şunu anlamıyorsun. 22 sene bir saniye son bir şey söyleyeyim.
Baktım bak işi öyle.
22 senedir denenmiş bir parti var, bir de denenmemiş parti var.
O zaman versinler oyu. <laughs> Versinler oyu, denesinler.
Gel.
Ha.
CHP'yi sen en son ne zaman gördün? Ben göremedim, sen nerede?
Ya zaten de göremeyeceğiz herhalde.
Ben CHP'yi abi 1950'den sonra biz göremedik.
Ben hiçbir parti tutmuyorum.
Sen ne zaman gördün?
Ben görmedim.
CHP'nin bu ülkeye ne zararları oldu?
Ben duyduğumu söylüyorum sana.
Peki abi sana bir şey söyleyeyim. CHP gelirse camiler yıkılır dediniz. Hadi elektronik şeyler de.
Ben öyle bir şey demem. Ben yani bilem.
Ben de Cumhur İttifaklar dedi.
Hı.
Bayrampaşa'daki cami satıldı. Çorum'da AK Parti Belediyesi bir cami yıktı. Daha geldiğiniz gün seçimin ertesi günü 29 Mayıs'tan bahsediyorum. 28 Mayıs'ta seçim bitti, 29 Mayıs'ta oldu. Tamam mı? CHP gelmeden camiler yıkıldı. Niye tepki vermediniz abi? Satıldı.
Abi ben onu duymadım. Yani ben ilk senden duyuyorum.
Abi duymana gerek yok. Google diye bir şey var zaten.
Tamam ben bakmadım yani. Ben zaten oyu da vermiyorum yani. Ben ne yapayım ben? Çünkü yurt dışında yaşıyorum. Ben buraya oy veremem ki. Çünkü buradaki milletin yaşamını bilemem.
Peki abim sana şöyle bir şey. Fransa'da din adamları normal nasıl geziyor?
Nasıl? Normal.
Şimdi Fransa'da yaşıyorsun.
Evet.
Din adamları nasıl yaşıyor?
<laughs> Normal standart çalışacak.
Evet yani normal sıradan insan gibi yaşıyor, doğru mu?
Evet çalışarak.
Ama bizim bugün Diyanet İşleri Başkanımız maalesef zırhlı Mercedes'lerde, en iyi villalarda, İtalya'ya yatırımlar yapmış bir din adamından bahsediyoruz. Bana da Müslümanlık ebediyatı veren bir Diyanet İşleri Başkanı'ndan bahsediyoruz. Buna ne diyorsun?
Valla ben onun aynı. Orada da çalışanlar. <laughs> Ya tamam da oradaki papazlara falan baktığın zaman onlar da aynı.
Gel abi.
Papazlar.
Yok abi.